Dostlarım hepinize merhaba. Bakın şimdi ne göstereceğim.
Ya çekme ya.
Vay teyzeme bak.
Ya sen beni niye eğlendin?
<laughs> Bana bak, seni çok ünlü yaptım ha. Vay teyzem, dostlarım merhaba. Bu Hatice teyze, bu köy. <laughs> Bu burada, bu köyde kalıyor.
Emre yalan attığından çok kızdım.
Ama başta söyleyeyim, o kadar komikti ki Instagram'da herkes seni çok beğendi. Dedi ki teyzeyle video gelsin dedi.
<laughs> Allah cezanı versin.
Dostlarım bu Hatice teyze bizim köyün burada geziyor. <laughs> Nerede oturuyorsun Hatice teyzesi?
Ya daha yukarıda evde.
Yo ama hangi bölgedesin? Tam yukarıda mısın?
Yukarıda değilim, yukarıda değilim. Çöpte. Daha yukarıda, biraz daha çöpün aşağındayım.
Ne çöp? <laughs> Çöpün aşağıda mısın?
He, çöp kutuları var yukarıda.
Ya şimdi millet yanlış anlar çöp dediğince zanneder ki sen çöpte yaşıyorsun.
Milletin benim yanımda işi yok.
<laughs> Dostum dün Instagram'a dün de dünden önceki gün video attıydım.
Benim öldürecek bunlar.
Çok güzel, komik olmuştu.
Ben meşhur başır olamam.
Dedim ben burada, beni sordu kimlerdensin diye, ben de sallamıştım Şaban amca filan oradan Fatoş da dediydi.
Cezam.
Ye, o da inandı. Gel gezek senle gel. Nereye gidiyorsun?
Nere?
Şöyle yürüyek. Bu ne ya?
Görmeyeceğim gari.
Adam dövmeye mi çıktın yoksa markete mi geldin?
Diyelim. Ha, ben adama dövmem. Bora geldim bununla kısımlarımın yanına.
Hısım mı?
Bu benim yeğenim bu.
Ha, yeğenim mi? Ya sen şey yanlış anlama ben.
Ha. Bir yeğenim oldu dedim. Bir yeğenim bu var dedim. Bir yeğenim de bu olur dedim.
Vallahi bak, çak.
İşte Şaban oluyor torunu.
Çak.
Hayır.
<laughs> Ama ben dün şaka yaptım.
Hayır.
Şaban var ya.
Hı.
Benim gerçekten dedem.
Yani şaka yapmıyor.
Yani dün şaka yaptım ben. Şaban gerçekten benim dedem. Sen inanmadın. Biz sana şaka yaptık zannet.
Kız, Şaban kim dedesi bunu?
İşte Cihat'ın oğlu seni kandırdı.
Abbas Şaban.
Cihat'ın oğlu.
Cihat'ın oğluyum ben. Cihat benim babam. Şaka yaptım. Sen diyorsun benzemiyorsun. Neden benzemiyor onlara?
Hayır, ben seni ufakla gördüm ya.
Of, o zaman ben çok küçüktüm. Sonra ben bir yurt dışına gittim geldim.
Kız bu hakikaten öyle mi?
Ciddi söylüyorum.
Ciddi söyleyin.
Vallahi öyle.
Bu bana bir telefon aç bakalım.
Babamı açamam şimdi, işte çalışıyor.
Anana telefon aç.
Anam da o da işte.
Allah cezanı versin. Beni ne dolandırıyor ya?
<laughs>
Ağam bu dolandırıcı. Bunu yanınıza getirme.
Ya dostum ama teyze çok tatlı ya. Vallahi çok sevdim ben bunu. Çok tatlı bir teyzesin ama.
Ben de öyle dedim. İsmail amca dedim, bileyim mi? Bir Şükrü'nün evinin arkasına dedim bir ev yapılacakmış dedim. Evet. Kim bu dedi, ben bilmeyin ki dedim. Yabancı mı nasıl şey dedim. Yabancı deme dedi. Kardeşimiz de dedi.
Ha, gördün mü?
Teyze videoda herkes seni izliyor. Videoya bir şey demesene.
<laughs> Allah cezanızı versin.
Ne diyorsun ona?
Like atın
<laughs>
Allah cezanızı versin sizi.
YouTube.
Allah belanızı versin.
Dostlar ben bu teyzeyi çok sevdim ya.
Allah cezanı versin senin.
Allah millet şimdi diyecek ne oluyor, beddua okudu. Teyze arkanda kafanda örümcek var.
Olsun olsun, boş ver.
Dur alayım şunu. Dostlarım örümcek vardı. Bak teyzemi görüyor musun?
Bu da geçsin oraya örümcek.
Ama bak başka bayan olsa korkar. Bak korkmuyor örümcekten. Helal olsun çak. Teyze şimdi senden bir ricam var. Şu sopayla bana bir tane sağlam vuruyorsun.
Hurmacan.
Vallahi vur.
Hurman.
Canımı yakmanı istiyorum.
Evladım hurman.
Çak be. Köpeğe vurur musun?
Vurmam. Hiçbir yere vurmam.
Kediye? Ben de hayvanları çok...
Bir şey bak, bir şey kalbini kırmaz.
Teyzem el salladı. Şimdi bir şey diyeceğim sana.
Hı.
Dur ne diyeceğimi unuttum ya. Vallahi var ya bir şey soracaktım mı?
Ana, bu beni kandırıyor değil mi?
Like atın. Like atın. Like atın.
Kandırıyor değil. Ben kimim biliyor musun?
Hı.
Ben YouTube videoları yapıyorum.
Hı.
Fatoş bak sana anlattı mı bilmiyorum. Ben YouTube'da videolar yapıyorum.
Anlatmadı. He.
Benim 200 bin küsür takipçim var.
Senin
Nerede?
YouTube'da.
YouTube'da.
Yani ben bakma böyle paçoz göründüğüme.
Hatice YouTube neresi?
Ne bileyim ben?
Aksaray'a yakın. Aksaray'a yakın.
Aksaray'da kanalım var benim.
Aksaray'ı da bilmem, YouTube'u da bilmem.
Televizyon sahibinin bizzat sahibiyim ben.
Ha, televizyondasın sen.
YouTube'un sahibi benim.
Aklım ermez çocuğum.
Teyze.
Milyon dolarlar yatırdı oraya.
Bu.
Aynen.
Tabi sen bakma böyle üstün başın bu şekil olduğuna.
O seviyor öyle klasik o.
Bir gün gelecek herkes önünü böyle önünü ilikleyecek teyzeciğim.
Tarz.
Yaşa.
O gün gelecek.
Hı.
Herkes beni gördüğü zaman önünü ilikleyecek.
Tabii, tabii.
Tabii.
Allah'ın izniyle köpeği kulübesine tıkacağız.
Kız, şey, bu kim nereden ya?
Ha. Diyorum ya sana Cihat'ın oğlu diyorum.
Vallahi mı?
Cihat'ın oğlu, büyük oğlu.
Evet.
Öteki zaten kız. Biliyorsun.
Bir, hayır iki çocuğu var, bir kız bir oğlan.
Ha biri kız bu.
Tamam Cihat benim babam işte ya. Bir inanmadın gitti ya. Cihat benim babam.
Babası babası.
Eren'e bir soracağım.
Sor.
Sor.
Şimdi Eren'e soracaksın, işi gücü var adamın, onu da alıkoyacaksın. Teyzeme. Teyze bir şey diyeceğim, sen kaç yaşındasın?
Ben mi?
He.
Ben vallahi 68-69'larda varım.
Vallahi. Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok böyle neşelisin ha maşallah.
Hı. Neşeli duracaksın.
Çok neşeli bir teyze.
Kararmayacaksın, kararmayacaksın hiç.
Şak. Bizi kimse ağlarken görmeyecek teyze.
Kararman.
<laughs>
Ağlarken gör. Hadi git.
Eşin ne yapıyor, iyi mi?
Çok iyi.
Vallahi dur bak.
Öyle dedim, ona komşu geliyor dedim. Bir de İsmail amcayı da inandırdım.
Babam geliyor bak bak babam geliyor.
Şimdi bak Eren abiye sor.
Gelsin bro.
O da diyecek.
Evet Cihat'ın oğlu diyecek.
Eren abi dur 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 bir dakika dur.
O da beni kandırıyor.
Eren abi Cihat kim abi?
O da beni kandırıyor. Ana,
Gördün mü?
Babası.
bu kimin oğlu?
Cihat'ın.
Vallahi. Ben inanmadım, buna inanmayın ben.
Şaban Hoca'nın Cihat'ı bilmem sen.
Ya dün şaka yaptık dedik, inanmıyor.
Şaban Hoca'nın torunu bu.
Ha?
Teyze kimin oğlu olduğumu kimin önüne önemi var? Ben de bu topraklarda yaşamak istiyorum.
Bu topraktasın.
Ben de nefes almak istiyorum.
Biliyen, biliyen ama ben yalanı hiç sevmem.
Ben yalan söylemem. Her zaman doğru söylerim. Yalan söylediğimde bile.
Kimsenin bu anan baban evine varıp geliyor mi?
Yo, ben burada tek yaşıyorum. Yalnız kurt diyorlar bana teyze.
Yalnız kurt.
He. <laughs> Teyze şimdi sana Kafkas dansımı yapacağım. Hazır mısın?
Ver tutayım ben istiyorsun.
Dur.
Hadi birlikte yapın.
Niye yapalım dedim.
Ama sen şöyle geçeceksin.
Dağlara gider, beni görürler.
Dur. Bir şey olmaz, dur. Bak başla. 1, 2, 3 yapacağım.
He.
Kafkas dansını bir tek sana özel yapıyorum.
Yok.
Hadi.
Ya.
Şimdi sen yapıyorsun.
Sıra sende.
Şimdi sen.
Yapmayacaksın.
Hadi.
Hadi.
Hadi teyze şöyle bak. Hoppa. Hop. Şöyle.
Sen yap, benim yerime sen yap.
İşte bak, mahallenin yeni bir delisi geldi.
Hı.
Bu mahalle benimle gurur duyacak teyze.
Tabii, tabii.
Herkes eliyle gösterecek bu çocuk o çocuk diye.
Ha.
Ama çok sağ ol. Videomda olduğun için seni çok kişi görecek.
Tabii.
Onu söyleyeyim. Ve sevecek. Dostlarım, bu teyzeyi fenomen yapacağım. Herkes tanıyacak. Kendinize iyi bakın. Video izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen Fatoş ve Eren ve Aslan'a da teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Böyle eğlenceli bir video çektik. Dostlarım video orada kesilmiş, kusura bakmayın. Hatice teyze artık senin bir oğlun oldu.
Hı.
Bundan sonra sana dalaşan olursa önce bana geliyorsun, sonra da sigortalı bir işe başlıyorsun Hatice teyze. <laughs> Şaka yapıyorum.
Ya.
Valla isteyen ne olursa olsun ben gelirim.
Tamam.
Taş mı taşınacak geleyim.
Tamam.
Ev mi yakılacak yakayım. İstediğini yapayım, tamam mı? <laughs>
Evi yaktığında ne olacak?
Yenisini yaparız.
Tabii, tabii.
Kendinize iyi bakın dostlarım. Hoşçakalın. Bye bye. Vay Hatice teyzeyi fenomen yapacağız ha.
Ay. Yemin ederim alıştı şimdi.